Merhabalar, bugünkü derinlemesine bakışımıza hoş geldiniz. Şunu hiç düşündünüz mü? Bir konuda gerçekten hani böyle bilir kişi olmak için ne kadar okumak, ne kadar araştırmak gerekir? Bazen insanı korkutuyor bu düşünce, değil mi? <laughs> Peki ya size desek ki, bütün o akademik makalelerin, araştırma notlarının, hatta bazen sıkıcı test materyallerinin en vurucu, en kafa açan kısımlarını sizin için damıttık. İşte bugün tam da bunu yapacağız. Amacımız ne peki? Şey, doğuştan yetenek diye bir şey var mı yoksa bu bir efsane mi? Bunu kurcalayacağız. Sonra bir bilgiye neden, nasıl inanırız, beynimiz nasıl çalışır ona bakacağız. Ve hatta insan doğası hakkındaki o çok temel, belki de yanlış varsayımlarımızı masaya yatıracağız. Yani bu kaynaklardaki en değerli, en düşündürücü mücevherleri sizin için ayıklamak niyetindeyiz. Hazırsanız kemerleri bağlayın derim. Gelin bu kaynaklara birlikte daha yakından bakalım. Bakalım sizi en çok ne şaşırtacak, hangi fikirler aklınızda yeni kapılar açacak. İlk durağımızda hemen o çok popüler konu doğuştan yetenekli olmak. Hani Einstein deyince ya da Fields ödüllü matematikçi Meryem Mirzakhani adı geçince hemen aklımıza ne geliyor? Sanki onlar bebeklikten itibaren birer dahiydi, değil mi? Ama galiba kaynaklar pek öyle demiyor, öyle mi?
Kesinlikle öyle demiyor. Hatta tam tersini gösteren çok çarpıcı örnekler var. Mesela bahsettiğiniz Meryem Mirzakhani. Kaynaklar gösteriyor ki okulun ilk yıllarında matematikle arası pek de parlak değilmiş. Hatta ilgisi daha çok okumaya, romanlara falan yönelikmiş. Elinden kitap düşmeyen bir çocukmuş yani. Matematiğe olan tutkusu ne zaman başlıyor biliyor musunuz? Abisi onunla bir dergide gördüğü hani o meşhur Gauss problemini paylaştığında o zaman bir kıvılcım çakıyor.
Vay canına. Yani doğuştan matematikçi değil de sonradan keşfeden biri.
Aynen öyle. Einstein örneği de var tabii. O ünlü Zürih Politeknik sınavı meselesi.
Evet evet, onu biliyorum.
İşte Einstein o çok prestijli okulun giriş sınavında genel kültür, dil gibi bölümlerde başarısız oluyor. Sadece ve sadece fizik ve matematikteki olağanüstü yüksek puanları sayesinde okula girebiliyor. Yani o her alanda süper dahi klişesi pek işlemiyor burada.
Anladım.
Zaten Mirzakhani'nin matematiği keşfini uzun, patikasız, e, sonsuz bir yürüyüş gibi görmesi ya da Einstein'ın kendi başarısını zekadan çok merak, saplantı ve dayanıklılık gibi karakter özelliklerine bağlaması da bunu destekliyor aslında. Başarı dediğimiz şey bir anda gelen bir aydınlanma değil de daha çok bir yolculuk gibi.
Peki ama bunlar sadece iki tane çok özel, çok dahi insanın hikayesi mi? Yoksa daha genel bir şey mi söylüyor bize başarının doğası hakkında? Yani demek istediğim, hepimiz yeterince uğraşırsak potansiyel bir Mirzakhani olabilir miyiz?
İşte işin ilginçleştiği yer tam da burası. Son yüzyılda yapılan, hani bu yüksek performans üzerine yapılan araştırmalar var ya, Onlar gösteriyor ki başarıyı sadece doğuştan gelen, ölçülebilen bir zeka ile açıklamak pek mümkün değil. Artık şeyi biliyoruz, beynimiz inanılmaz esnek. Nöroplastisite diyoruz ya buna. Sürekli yeni bağlantılar kurabiliyor.
Evet, beyin esnekliği.
Hatta I Q gibi ölçümlerin bile sabit olmadığı, zamanla değişebileceğini gösteren çalışmalar var. Ve bu noktada Anders Ericsson'un çalışmaları gerçekten çok önemli. Onun o meşhur on bin saat kuralı aslında sadece tekrar etmek değil.
Evet, hep yanlış anlaşılır o biraz.
Aynen. Olay kasıtlı pratik, yani deliberate practice dediği şey. Ne demek bu? Sürekli kendini zorladığın, uzmanlardan geri bildirim aldığın, hedefe yönelik bilinçli bir çalışma süreci. Sadece öyle saat doldurmak değil yani. Nasıl çalıştığın asıl mesele.
Anladım. Yani olay sadece çok çalışmak değil, nasıl çalıştığımız. Peki ya diğer şeyler, hani dedin ya merak, azim gibi, onlar da mı sonradan kazanılıyor?
Profesör Deborah Ayer gibi araştırmacılar tam da bunu söylüyor. Ayer, yüksek performanslı öğrenme diye bir yaklaşım geliştirmiş. Diyor ki, genellikle o yetenekli etiketini yapıştırdığımız çocuklarda gördüğümüz merak, azim, eleştirel düşünme gibi özellikler var ya, bunlar büyük ölçüde öğretilebilir şeyler.
Öğretilebilir mi? Vay!
Evet, doğru yaklaşımlarla, doğru destekle ve doğru bir kafa yapısıyla çoğu insan potansiyelini bizim sandığımızın çok çok ötesine taşıyabilir diyor. Benjamin Bloom'un seksenlerdeki o klasik çalışması da var, o da bunu destekliyor.
Neydi o çalışma?
Bloom farklı alanlarda müzik, spor, bilim, zirveye çıkmış insanları incelemiş ve ortak bir nokta bulmuş. Bu kişilerin neredeyse hepsi küçük yaşlardan itibaren aileleri tarafından o alana yönlendirilmiş, çok yoğun destek görmüşler ve bir noktadan sonra konuya öyle bir tutkuyla bağlanmışlar ki inanılmaz bir çalışma disiplini geliştirmişler.
Desteği de giriyor o zaman. Peki ya zor koşullarda büyüyenler? Onlar için durum farklı mı?
İşte Ayer'ın daha yeni bir çalışması tam da bu konuya bakıyor. Dezavantajlı sosyoekonomik koşullarda büyüyüp akademik olarak çok başarılı olmuş çocukları incelemiş. Bu çocukların ortak özelliği neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Aileden veya yakın çevreden en az bir yetişkinin eğitime gerçekten tutkuyla inanması ve onları sürekli ama sürekli desteklemesi. Bu destek maddi zorlukların veya diğer engellerin üstesinden gelmelerinde kilit rol oynamış. Yani sonuç olarak o doğuştan yetenekle etiketini bir kenara bırakıp azim, doğru stratejiler ve güçlü bir destek ağıyla başarının mümkün olduğu fikri çok daha ağır basıyor.
Potansiyelimizin kilidini açmak belki de sandığımızdan daha çok bizim elimizde ve çevremizin bize olan inancında.
Bu gerçekten insanın kendine bakışını değiştirebilecek bir şey. Belki de en büyük sınırımız potansiyelimizin sınırlı olduğuna inanmamızdır. İnanç demişken, beynimizin bilgiyle kurduğu ilişki de acayip ilginç değil mi? Özellikle şu çağda hani bilgi bombardımanı altındayız ya sürekli. Her yerden bir şeyler akıyor. Peki ama karşılaştığımız bir bilgiye nasıl inanıyoruz? Yani beynimiz onu önce bir süzer mi yoksa...
Yoksa önce bir tamam bu doğru deyip sonra mı düşünmeye başlıyor? İşte bu felsefe tarihinin en ilginç tartışmalarından birini açıyor önümüze. on yedinci yüzyıl filozofları Descartes ve Spinoza arasındaki o meşhur fikir ayrılığı. Descartes diyor ki, bir bilgiyi anladığımızda onu önce zihnimizde bir tartarız, doğru mu yanlış mı diye değerlendiririz ve ancak ondan sonra kabul eder ya da reddederiz. Kulağa mantıklı geliyor değil mi? Analiz et, sonra karar ver.
Evet, yani sağduyumuz bunu söylüyor gibi. Peki Spinoza ne diyor?
Spinoza tam tersini iddia ediyor ve bu ilk duyduğunuzda biraz şey, radikal gelebilir. Diyor ki, bir bilgiyle karşılaştığımızda onu anlamakla kabul etmek aynı anda olur. Yani varsayılan ayarımız kabul etmek. Bilgiyi anladığımız anda otomatikman onu doğru kabul ediyoruz.
Bir dakika, bir dakika, nasıl yani?
Ancak daha sonra ayrı ve çaba gerektiren zihinsel bir süreçle bu bilgiyi aktif olarak sorgularız, doğrularız veya hayır bu yanlışmış diye etiketleriz. Yani özetle önce inan, sonra eğer gerekirse ve enerjin varsa şüphe et.
Bu biraz e, sarsıcı oldu şimdi. Yani beynimiz önüne gelen her şeye ne kadar saçma, ne kadar yanlış olursa olsun anlık olarak doğru mu diyor? Bu özellikle yanlış bilginin, yani misinformation dediğimiz şeyin kol gezdiği günümüzde acayip tehlikeli bir mekanizma olmaz mı?
Kesinlikle hem düşündürücü hem de biraz rahatsız edici bir fikir. Ama işin daha da ilginç yanı ne biliyor musunuz? Son yıllarda yapılan nörolojik ve psikolojik araştırmalar sanki Spinoza'yı destekliyor gibi. Mesela Chicago Üniversitesi'nden Eric Ebas veya Harvard'dan Daniel Gilbert gibi isimlerin çalışmaları var. Bunlar gösteriyor ki beynimizde şüphe etme, eleştirel değerlendirme yapma, bir bilginin doğruluğunu sorgulama işlevleriyle ilgili bölgeler, bilgiyi algılama ve anlama ile ilgili bölgelerden fiziksel olarak ayrı ve farklı çalışıyor. Sanki şüphe etmek inanmaktan daha fazla zihinsel efor gerektiriyor gibi bir durum var.
Anladım. Daha zor yani şüphe etmek.
Evet, bu da şu anlama geliyor olabilir. Yeni bir bilgiyi çok çok kısa bir an için bile olsa varsayılan olarak doğru kabul edip kodluyoruz. Sonrasında ise bilinçli bir çabayla onu yeniden değerlendirip etiketliyoruz.
Vay canına. Bu neden sosyal medyada bir başlığı okuyup hemen inandığımızı veya bir haberin yalan olduğu çıksa bile o ilk duyduğumuz yanlış bilginin etkisinden bir türlü kurtulamadığımızı açıklayabilir.
Düzeltmeler neden genellikle ilk yanlış bilgi kadar yapışkan olmuyor? Belki sebebi budur. Beynimiz resmen önce inan, sonra belki sorarsın modunda çalışıyor sanki. Bu, tükettiğimiz bilgilere karşı ne kadar uyanık, ne kadar bilinçli olmamız gerektiğini çok net gösteriyor aslında.
Kesinlikle. Özellikle dikkatimizin dağınık olduğu anlarda, yorgunken veya bilgi bombardımanı altındayken o ikinci adımı, yani aktif sorgulama ve değerlendirme adımını atlamak çok daha kolaylaşıyor olabilir. Bu da bizi yanlış bilgilere karşı daha korunmasız bırakıyor tabii.
Bu bireysel inanma mekanizmalarından biraz daha geniş bir alana geçelim mi? İnsan doğasına dair o en temel varsayımlarımıza. Hani hep bir genel kanı vardır ya, insan özünde bencildir, rekabetçidir, sürekli kendi çıkarını kollar falan. Richard Dawkins'in Bencil Gen kitabı gibi popüler eserler de sanki bu fikri destekliyor gibi yorumlanır sık sık. Peki ya bu karamsar tablo insanlık tarihinin çok büyük bir bölümü için aslında pek de geçerli değilse? Ya da en azından bu bencillik sandığımız kadar derinlere işlemiş bir özelliğimiz değilse?
İşte tam da bu noktada kaynaklar o kemikleşmiş görüşe oldukça sağlam bir şekilde meydan okuyor. İnsanların doğuştan bencil ve rekabetçi olduğu fikri genellikle şuna dayanır. Tarih öncesi yaşam acımasızdı, sürekli bir ya o ya ben mücadelesi vardı, kıt kaynaklar için sürekli savaşılırdı falan. Ancak bu temel varsayımın kendisi bile ciddi şekilde sorgulanıyor artık.
Neden peki? Yani o dönemde hayat zordu herhalde.
Zorlukları vardı elbette ama belki de sandığımız gibi sürekli bir kaynak savaşı yoktu. Şöyle düşünün, günümüzden on beş bin yıl önce koca Avrupa kıtasının toplam nüfusu tahminen otuz binden az. Tüm dünyadaki insan nüfusu yarım milyonu ancak buluyordu. Bu inanılmaz derecede seyrek bir nüfus demek.
Evet, çok az gerçekten.
İnsanlar küçük, göçebe avcı toplayıcı gruplar halinde yaşıyorlardı. Bu kadar az insanla birçok bölgede yiyecek, su gibi temel kaynaklar aslında oldukça boldu. Yani rekabet etmek yerine işbirliği yapmak, paylaşmak çok daha mantıklı ve verimli olabilirdi. Hatta bazı antropologlar diyor ki bu dönemdeki avcı toplayıcılar günde sadece birkaç saatlerini yiyecek bulmaya veya temel işlere ayırıyorlardı. Geri kalan zamanları sosyalleşmek, dinlenmek, oyun oynamak gibi şeylere kalıyordu. Yani o Hobbes'un çizdiği herkesin herkese karşı savaşı tablosu pek de gerçekçi olmayabilir o dönem için.
Peki bu toplulukların sosyal yapısı nasıldı o zaman? Madem sürekli rekabet yoktu, nasıl bir düzenleri vardı? Bireycilik mi öndeydi yoksa topluluk mu?
İşte antropolojinin bize sunduğu en şaşırtıcı ve belki de en güzel bulgulardan biri burada devreye giriyor. Günümüzde hala varlığını sürdüren veya yakın zamana kadar geleneksel yaşamlarını devam ettiren bazı avcı toplayıcı topluluklar var. Mesela Güney Afrika'daki Kung halkı veya Tanzanya'daki Hadza halkı gibi.
Bunlar üzerinde yapılan çok detaylı çalışmalar gösteriyor ki bu grupların ezici çoğunluğu son derece eşitlikçi. Yani egaliteryan yapıda. Özel mülkiyet kavramı ya hiç yok ya da çok çok sınırlı. Yiyecekten alet edevata kadar her şeyi paylaşmak konusunda çok güçlü ahlaki kuralları ve sosyal beklentileri var.
Eşitlikçi derken yani hiç mi lider falan yok? Herkes tamamen aynı mı?
Liderlik rolleri olabilir tabii ama bunlar genellikle geçici, duruma özel ve öyle katı bir otoriteye değil, daha çok ikna kabiliyetine, tecrübeye falan dayanıyor. Asıl önemli olan şu: eşitsizliğin veya birilerinin diğerlerine baskın çıkmasını aktif olarak engelleyen mekanizmaları var. Mesela Nua halkında şöyle bir şey var. Avcılar ava gitmeden önce oklarını değiş tokuş ediyorlar. Neden? Çünkü av başarılı olduğunda övgü sadece oku atan kişiye değil, okun asıl sahibine de gidiyor. Bu ne yapıyor? Bireysel başarıyı ve böbürlenmeyi törpülüyor.
Çok zekice.
Evet, biri gruptan daha fazla şeye sahip olmaya çalışırsa, daha baskın davranırsa, emir vermeye kalkarsa, önce alay konusu oluyor, eleştiriliyor, baktılar olmuyor iş ciddiye binerse gruptan dışlanabiliyor bile. Paylaşmamak, kibirli davranmak en büyük sosyal günahlardan sayılıyor.
İnanılmaz gerçekten. Peki ya cinsiyet eşitliği? Hani hep ataerkillik köklü sanılır ya, o da mı yoktu?
Gözlemlenen birçok avcı toplayıcı grupta kadınların oldukça yüksek bir özerkliğe sahip olduğu görülüyor. Yani kendi eşlerini seçebiliyorlar, kiminle yaşayacaklarına karar verebiliyorlar, hangi işleri yapacaklarını belirleyebiliyorlar. Evlilikleri bittiğinde genellikle çocukların velayetini de onlar alıyor. Bu durum şunu gösteriyor, o tarım toplumlarıyla birlikte yaygınlaşan katı, ataerkil yapı aslında insanlığın doğal veya kaçınılmaz bir kaderi değil. Daha ziyade belirli sosyal ve ekonomik koşulların bir ürünü olabilir.
O zaman bir dakika, yani savaş, ırkçılık, bu sistematik eşitsizlikler, erkek egemenliği gibi günümüzün en can yakan sorunları. Bunlar insan doğasının karanlık ama kaçınılmaz bir parçası değil de, insanlık tarihinin görece çok daha yeni bir döneminde, belki de son on bin yılda ortaya çıkmış kültürel yapılar olabilir mi yani?
Birçok antropolog ve arkeolog tam da bu sonuca varıyor aslında. Genel kanı şu yönde. Yaklaşık on bin yıl önce tarımın icadı ve yerleşik hayata geçişle birlikte o eski eşitlikçi denge bozulmaya başladı. Nüfus arttı, insanlar toprağa bağlandı, özel mülkiyet kavramı toprak, hayvanlar, depolanan yiyecekler önem kazandı, kaynaklar üzerindeki baskı arttı ve bu durum bazı gruplarda rekabeti, servet birikimini ve sosyal hiyerarşileri tetikledi.
Zamanla bu hiyerarşiler kurumsallaştı, ataerkillik güçlendi ve organize savaşlar ortaya çıktı. Yani bu kötü olarak gördüğümüz özellikler, milyonlarca yıllık evrimsel mirasımızdan çok, son birkaç bin yıllık kültürel ve sosyal evrimimizin bir sonucu olabilir pekala.
Bu gerçekten de insan doğası ve toplumlarımızın kökeni hakkındaki bütün o bildiğimizi sandığımız şeyleri alt üst eden bir bakış açısı. Belki de o bencil gen anlatısı resmin sadece küçük ve aslında oldukça yeni bir parçasını gösteriyordur.
Hatta bazıları daha da ileri gidiyor. Diyorlar ki tıpkı hayvanları evcilleştirirken onların daha uysal, daha yönetilebilir hale gelmesi gibi, tarıma geçişle birlikte insanlar da bir tür kendi kendine evcilleştirme sürecinden geçmiş olabilir. Belki de bu süreçte daha bireyci, hiyerarşiye daha yatkın, otoriteye daha kolay boyun eğen bir psikoloji geliştirdik. Bu tabii şimdilik sadece bir teori ama üzerinde düşünmeye değer kesinlikle.
Gerçekten de öyle. Bugün baktığımız bu kaynaklar bize üç önemli alanda ciddi bir zihin jimnastiği yaptırdı diyebiliriz. Birincisi, başarının kökeninde yatanın belki de doğuştan gelen yetenekten çok azim, doğru strateji ve çevre desteği olabileceğini gördük. İkincisi, beynimizin bilgiye yaklaşımının sandığımızdan daha karmaşık, hatta belki biraz daha saf olduğunu fark ettik. Önce inanıp sonra sorgulama eğilimimiz var gibi. Ve son olarak insan doğasına dair o karamsar varsayımlarımızın tarihin çok büyük bir bölümü için geçerli olmayabileceğini, işbirliği ve eşitliğin de en az rekabet kadar, hatta belki daha da köklü olabileceğini keşfettik. Bu içgörüler gerçekten ufuk açıcıydı.
Kesinlikle. Ve tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir bir araya getirince, belki de şu kışkırtıcı soruyla baş başa kalıyoruz. Eğer başarıyı getiren azim gibi özellikler büyük ölçüde öğrenilebiliyorsa, eğer bilgiye inanma biçimimiz otomatik bir kabule dayanıyor ve bilinçli bir sorgulama, bir çaba gerektiriyorsa ve eğer işbirliği, eşitlik gibi davranışlar insanlığın uzun geçmişinde bu kadar güçlü bir yer tutmuşsa, bu durum hem birey olarak kendi potansiyelimiz hem de toplum olarak kolektif geleceğimizi şekillendirme biçimimiz hakkında bize ne söylüyor olabilir? Belki de sandığımızdan çok daha fazla etkimiz ve sorumluluğumuz vardır, kim bilir. Üzerine düşünmek için hiç de fena bir başlangıç noktası değil bence.